Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ıspanak püresi nasıl yapılır ve nerelerde kullanılır onu anlatmak istiyorum. Bir su bardağı ıspanak püresi için yarım kilo ıspanak yaprağı kullanıyoruz. Ispanağın saplarını değil, yalnızca yapraklarını koparıp sirkeli suda bekletip birkaç sefer yıkıyoruz. Tencereye ıspanak yapraklarımızı alıyoruz. Kışın her zaman ıspanak püresi hazırlar, dondurucuya atarım yazın kullanmak için. Ispanaklarımızın üzerine bir su bardağı su dökelim ve kapağını kapatıp 4-5 dakika kadar haşlayalım. Evet arkadaşlar, ıspanağımız haşlandı. Şimdi rondoya alalım ıspanağımızı püre haline getirmek için. Ispanak püresi nerelerde kullanılır dedik. Pankekte kullanabilirsiniz. Kekte, pandispanyada, yaş pastalarda ve tuzlu kahvaltılık pandispanyada. Birçok pastaya gerçekten çok güzel bir renk veriyor. Fıstıklıymış gibi gösteriyor. Bir de krepte kullanılıyor ve gerçekten de çok güzel oluyor. Haşlanmış ıspanağımızı kevgirle güzelce alıyoruz, suyunu süzdürerek rondoya çekiyoruz püre haline getirinceye kadar. Görüntüsü çok güzel oldu. Çok güzel yeşil bir renk oldu. Ispanak püremiz hazır. Pastalarda kullanırken soğutup kullanalım. Dediğim gibi dondurucuya da koyabiliriz. Ben kıştan hazırlayıp dondurucuya koyuyorum. Yazın kullanıyorum pastalarımda. Ispanak püresiyle neler yapılır görmek istiyorsanız takipte kalın arkadaşlar. Videomu beğenip yeni tariflerim için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.